Vur.
Yani Zeynel Bey şunu mu diyorsunuz?
Vur.
Nuran'ın başına ne getirdiyse kocası Savaş ya da babası Cemal mi getirdi? Onlar mı bir şey öldürdüler çocuğu, kızı diyorsunuz?
Abi, gözüm görmedi. Gözüm görmedi. Aklım sarmaz. Onun için ben onu konuda bir şey diyemem.
Ama diyorsunuz ki...
Ya bir aralarında sıkıntıyı da bilmem.
Ama diyorsun beni katil olarak gösteriyorlarsa hedef şaşırtıyor diyorsunuz. Doğru mu? Ben katil değilim diyorsunuz.
Ya benim kesinlikle hiç alakam olmayan bir şey. İstediğini konuşabilir o. O yaralanmış. Kendi kendi yaralamış. Benim istediği gibi konuşabilir. Ya ben onlara kızmıyorum, darılmıyorum. Allah yardımcıları olsun. Sizinin de.
Ben piyangodan çıkarmadım ablacığım bunu.
Ama ben aileme dil uzatılmış.
Ben piyangodan çıkarmadım. Bana söyleneni söyledim ben direkt.
Ailem
Ben bana söyleneni söyledim ben sana.
köydeki dedikodular beni ilgilendirmez. Tamam da sana söylenen bir zurba dedikodular var.
Adamın ocağında demişiz o lafı.
Yaz.
Ya senin söylenen bir zurba dedikodular var. Sen yani dedikodularla bu iş olmaz.
Ne var? Ne dedikodusu var?
Anladın mı? Abi
Ne dedikodusu var Savaş'la ilgili?
ben onlara giremem. Onlarla
Hayır, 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 hayır.
Yok, söyleyebilirsin,
alakam yok.
Hayır
söyleyebilirsin.
Ben işimden işime gelen bir adamım.
söyle ya. Zeynel Bey. Ya Zeynel Beyciğim dedikodu değil.
Yok, yok, yok.
Bakın köydeki söylentiler olayı.
Benim ilgim dışında.
Hayır, ne biliyorsun, ne duydun Zeynel Bey, söylemek durumundasın. Gözünü seveyim ya. Bir cinayeti konuşuyoruz.
Yok, bir şey duymadım. Yani hayır, köyde olan söylenen dedikodularla bu iş yürümez diyorum. Benimle alakası yok.
Hayır hayır. Ya bir şey söyleyeyim mi?
Yani dedikodu
Ateş olmayan yerden de duman çıkmaz yani. Ateş var ki duman çıkıyor. Gözünü seveyim, bir şey var ki konuşuluyor. Tamam mı? Savaşla ilgili köyde ne konuşuluyor? Lütfen söyler misiniz?
benimle alakası yok. Ben o konuları bilemem.
Hep sürekli koruma çekiyor abla, görüyor musun?
Herkes istediğini konuşabilir. O benim sorunum değil.
Cevap vermiyor, hep sürekli koruma.
Şöyle yapalım. Sizin o gün...
Ben suçsuzum. Bak.
Bir dakika bekle Zeynel Bey. Bekle Zeynel Bey. Ben suçsuzum dedim. Biz size katil demedik. Savaş katil diyor da bu arada. O günü biz canlandırdık. Bir ekranlarınıza gelsin lütfen. Şu görüntü canlandırdık.
Zeynel Bey'in iddiasına göre Zeynel Bey olay günü yayladan şehir merkezine yük götürdüğü esnada Cemal Bey'in evine yaklaşık 10-15 metre ilerideki cami lavabosunu kullanmak için aracını durdurdu ve lavaboya gitti. Tam lavabodan çıktığı esnada aracına binerken bir anda yanına Nuran Bayram geldi ve Nuran Bayram Zeynel Bey'e amca beni de götürür müsün dedi. Zeynel Bey'in iddiasına göre Zeynel Bey Nuran'a hayır götüremem dedi ve yoluna devam etti ve bir daha da Nuran Bayram'ı görmediğini iddia ediyor.
Bunu gündüz deme ihtimali sıfır abla bana göre. Ben kesinlikle inanmıyorum.
Bir dakika, tam olarak şimdi tuvalet, yani caminin tuvaleti içeride bir yerde. Siz peki Nuran'la tam nerede karşılaştınız? Zeynel Bey?
Caminin tuvaleti kapıda.
Aa.
Caminin tuvaleti hemen kapısında.
Bir dakika.
Ha, hemen ilk girişte kapıda.
Ay kapının önünde anla. Bir dakika, bir dakika. O zaman bir dakika Kemal Bey.
Bu yalan söylüyor.
Kemal Bey ne diyorsun? Söyle Kemal Bey. Ne diyorsun?
Niye biliyor musun? Tam bunların kapısının önünde durup kimse elin gelin karısıyla konuşamaz.
Ne diyorsun?
Onu yalan konuşuyor bu.
Ya bir dakika, başka bir şey söyledi. Orayı olayını karıştırdın Kemal Bey ya. Şunu söylüyor. Yani içeriden evden çıkmış, ben doğru mu anlıyorum ya? Bak kapı senin evinden çıkıyor, yürüyor yürüyor yürüyor. Canlandırma yapımı yapmış arkadaşlarım.
Tamam abla da.
Caminin bir dakika ya, caminin kapısına kadar gidiyor. Ya caminin tuvaletin kapı, ya bir yol var değil mi orada? Ya senin evden çıkmış. Ya bir daha izleyelim ya şunu. Bir daha izleyelim, karıştı.
Tamam bir mesafe var abla evle caminin şey arasında.
Bir daha. Instagram'a da koyduk. Bir bekleyin lütfen.
Şurayla şura kadar arası var ya.
Ya daha fazla var ya.
Şurayla şura.
Yok.
Bir daha girin.
Evet, var mı?
Tuvaletle şeyin arasında evin diyor.
Bir dakika var var. Girin bir daha lütfen sevgili.
Var evle tuvaletin arasında var fark abla.
Instagram'da da görüyorsunuz.
Zeynel Bey'in iddiasına göre Zeynel Bey olay günü yayladan şehir merkezine yük götürdüğü esnada Cemal Bey'in evine yaklaşık 10-15 metre ilerideki cami lavabosunu kullanmak için aracını durdurdu ve lavaboya gitti. Tam lavabodan çıktığı esnada aracına binerken bir anda yanına Nuran Bayram geldi ve Nuran Bayram Zeynel Bey'e amca beni de götürür müsün dedi. Zeynel Bey'in iddiasına göre Zeynel Bey Nuran'a hayır götüremem dedi ve yoluna devam etti ve bir daha da Nuran Bayram'ı görmediğini iddia ediyor.
Yani Instagram'a da koyduk. Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmeyi de koyduk canlandırmayı. Zeynel Bey'in Nuran'la karşılaştım dediği yeri. Yani ez cümle ve tekrar ekranlara o yüzden getirdim. Yani evlerinin kapısında değil, merdivenlerin orada değil, içeri kadar, yani tuvaletin kapısının oraya kadar geliyor. Yani biraz içeri giriyor. Tamam mı? Burada mı karşılaştınız? Görüyor musunuz şu anda? Yani tuvaletin kapısında mı? Size bu soruyu sordu Nuran.
Hayır, tuvaletle benim arabamın arasında en azından 15 metre fark var.
Yani evinin önünde sormadı.
Tuvaletin olduğu yerle.
Yani siz evinin önünde değilsiniz yani. Doğru mu?
Yok ya,
Ha.
Basri'nin önünde benim arabam orada yolda. Orada yolda benim arabam.
Yolun üstü. Ha.
Ya ben dönüp bakma bile bakmadım diyeyim. Bak işimin gereği dönüp bakma bile bakmadım.
Komşunun.
Ama çok özür dilerim.
İlgilenmedim, konuşmadım.
Çok özür dilerim. Daha önce korna çalıyorsunuz, herkese selam veriyorsunuz. Merhaba diyorsunuz, selam aleyküm. Onlar da aleyküm selam diyorlar.
Tamam.
Peki yanınıza kadar bir kadın gelmiş.
Tamam.
Niye o kadının suratına bakmadınız ki, ben anlamadım yani. Bir şey sormuş size, yardım istemiş.
Ama niye bakayım ki ya? Ben işime
Abla bir şey söyleyeyim mi ben?
yardım istese de bile ben işime giden bir adamım.
Ya Zeynel Bey, konuşmuş olabilirsiniz. Konuşmuş olmanız sizi katil yapmaz. Ama ne konuştuğunuz çok önemli. Gözünüzü seveyim ya. Biz kimse size katil matil şu anda demiyor.
Ya bak.
Ne konuştun kadınla?
Bak şimdi ben konuşmadım. Ben kesinlikle konuşmadım diyorum. Bak konuşmadım, dönüp bari bakmadım bile. Ama olmaz ya.
Ya Zeynel Bey çok özür dilerim.
Böyle bir şey yok ya.
Sakin, arkadaşlarım bana diyorlar ki sakin kal. Tamam, sakin kalacağım yani. Tutamıyorum yine kendimi. Gözünü seveyim, konuşmadım diyorsun.
Yok.
Nesini beğenmedin o zaman bak. Bana soru beğenmedin deyince bana geliyorlar yani. Ya ben sana gayet medeni bir şekilde şu soruyu soruyorum. Diyorum ki Zeynel Beyciğim bakın sakin sakin şu soruyu soruyorum. Saçma soru deyip hakaret etmenize rağmen cinayetin aydınlatılması için sakinliğimi koruyacağım. Tamam mı kardeşim? Sana net bir şekilde şu soruyu soruyorum. Diyorum ki kadın oraya gelmiş. Amca beni götür demiş. Sen de götürmem demişsin. E kadınla konuşmuşsun ya. Allah Allah ya. Konuşmuşsun kadınla.
Ya konuşmadım ya. Ne konuşmuşum ya, ben konuşmadım ya.
Ya götürmedim.
Dönüp bakma bile bakmadım. Götüremem dedim, bu kadar.
O da konuşmaktır. Ağzından bir kelime çıkmış ya.
Ya götüremem. Tamam bir kelime çıkmayla götüremem dediğim zaman yani konuşmak mı bu ya?
Peki niye? Neden götüremem dediniz?
Sormamışım.
Neden götüremem dediniz?
Ya ben işimin gereğiydim ya. Zaman kaybediyordum.
Hı?
Onun için yani niye ben konuşacağım ya? Niye götüreceğim? Nereye götüreceğim?
Yanında kim vardı?
Bana ne elin yolda kadınından ya?
Yanında kim vardı?
Ya hatırlamıyorum yanımda kim vardı. Hatırlamıyorum ki o geçmiş zaman ne zamanıydı.
Dün çocuk var dediniz. Önceki gün çocuk var dediniz.
Ya yanında onun bir çocuk vardı, öyle tahmin ediyorum. Ama dönüp bakmadım, ilgilenmedim diyorum bak. Gerçek söylüyorum onu ya. Benimle bir alakası yok.
Hayır.
Yani konuşmadım.
Suzancığım.
Abla
Bak
Bir dakika durdu, bir
Saçma sapan
konuşmadım.
dakika durdu. Suzan'a, seni Suzan'a havale ediyorum.
Bir biren geldi diye.
Ha, Suzan buyur.
Bir biren geldi diye Nuran yanıma geldi diye. Bir çocuk vardı diye.
Bir sorsana bir. Bak sen, sonuçta senin kızınla o gün bir şekilde bir görmüş senin kızını.
Soru sordu diye.
Merak ettiğin bir şey varsa sor.
İllahi nereye gidin yani sen, şeyinle, sen nereye gitmek istiyorsun diye sormuştur mutlaka. Veyahut da orada konuştu da ben şu anda yüküm var veya yanında adama yük götüreceğim bir tarafa dedi.
Ya ben bir şey söyleyeceğim.
Akşama mı gelir alırım dedin, gece mi gelir alırım dedin, ne dedin?
Ya senin hemşerin ya, beni anlamıyor ya, Giresunlusun ya. Ben de şimdi beni anlamadı ya.
He.
Bir soru sorsana buna.
Ne sorusu sorayım ta işte sorayım da.
Ha, bir daha sor da. Sor hadi sor da.
Ne dedin Nuran'ı gece mi gelir alırım dedin, şimdi yüküm var boşa diyeyim de.
Ha?
Gelir gece mi alırım dedin, ne demek istedin? Biren gelmiş yanına bir çocuk var değilse bir şey doğru konuş, doğru konuştu da biz de bunu bilelim, anlatalım, şeyler çıksın meydana.
Ha, benim başka hiç işim yoktu.
Bir başkaları gelip de her gelen geçiyor, araba orada da rast gelmiyor de sen yana nasıl dalıp varıyor?
Ben gelip Nuran'ı alacaktım, götürecektim. Ha.
Sağa soruyor.
Ben yine diyorum gündüz görme şansı sıfır.
Bir dakika bak, kaynanan çok anlamlı güzel sorular soruyor.
Ya gündüz gördüyse de benim gündüzün götüremem. Arabamda yüküm var. Belki bir yere yük boşaltacağım. Gören olur. Seni ben gece mi gelir alırım dedin.
Evet, yanıt ver.
Hiç alakası yok bak, hiç kesinlikle.
Öyle ya canım, o zaman bir şeyler var burada. Ya ben de şüphe etmeye başladım ha.
Zeynel'den mi?
Evet.
Benimle hiç alakası yok. Evet.
Ay şüphe etmiş sana bak ama çünkü
Bak kesinlikle bak, benimle hiç alakası yok.
Bilmem bu işi çıkarın meydana.
Abla çocuk diyor.
ya bir şey konuş sen konuş hadi.
Çocuk diyor tamam mı? O zaman kızıma da bugün mesela sorsunlar. Çocuğum der ile annem yabancı biriyle konuşmuştur diye.
Kemal Bey bak bir şey konuşuyor, kurban olayım. Söz vereceğim sana, söz vereyim.
İkincisi de ablacığım bak.
Ha, ne dedin anlamadım, yine Kemal Bey karışıyor ya.
Benim diyorum ki çocuk var ya diyor yanında.
Ha, evet.
Şu an çocuğum nerede olduğu belli. Sorsunlar. Anneniz yabancı biriyle konuştu mu diye. Çünkü çocuk yoktu bunun yanında. Ben eminim geceydi o. Çünkü neden? Benim yan tarafımdaki olabilir abla ama şöyle bir şey var abla.
Ya da Suzan Hanım'ın dediği gibi gündüz konuştular, gece gece sözleştiler diyor.
Benim yan tarafımdaki evdeki abla yani çoğunlukla camda olur. İlla ki görürdü konuştuğunu. İlla ki görürdü abla.
Yani.
Komşum illa görürdü bana söylerdi yani. Senin eşin böyle böyle biriyle konuştu.